Bildiğiniz gibi ülkemizde yaşanan yozlaşmada sanat da, edebiyat da, şiir de, tiyatro da payını yavaş yavaş almakta, alıyor. Şiir ülkemizde gittikçe bir bunalımı, bir bireyselliği, bireysel duyarlılıklar adına bireyciliği yaşıyor. O yüzden de şairlerin kendi köklerini, kendi halkının derinliklerine, kültürel derinliklerine salmasını, o özden beslenmesini savunuyorum ben ve sizlere bu halkımızın içerisinden şiirin nasıl filizlendiğini bazı örneklerle açıklayıp ondan sonra da onlarla ilgili şiirleri, bölümleri okumak istiyorum. Torosların tepesinde, Bolkar Dağları'nın bulunduğu yerde yetmiş dört yaşında bir kadın tanıdım. Adı Sultan Nine. İnsanlar onlara son yörük nine diyorlar. Sultan Nine bir şaman gibi yaşıyor, bir şaman gibi yaşıyor. Gittiği her yerde keçilerini otlatırken bir de ateş yakıyor. Ondan sonra da ateşi söndürüp gidiyor. Bunun nedenini sordum ben kendisine. Sultan Nine dedi ki, ateş kutsaldır oğlum. Ateşi bütün insanlara bu dağlar vermiştir. Bu sözü aslında halkın ne kadar derinliklere kültürlerini vardırdığını açıkça gösteriyor. Sultan Nine hiçbir zaman için Prometheus'un dağ doruklarında, Olimposlar'da Prometheus'un ateşi çalıp insanlara getirdiğini bilmez. Ama bu sözü onu çok iyi kavradığını, şamanca kavradığını gösteriyor. Şiire bir köşe taşı koymuştu Sultan Nine. İkinci köşe taşını aynı günün akşamı yine evinde koydu. O Bolkarlar'da dört tane dağların tepesinde krater gölleri vardır. O krater göllerini anlatırken şaşırdı, şaşkın bir şekilde baktı. Ne gölleri oğlum, ne gölleri dedi. Ben de anlattım dağların tepesindeki gölleri. Onlar göl değil dedi, o krater gölü değil, senin dediğinden değil dedi. Onlar kartal çimekleri yavrum, kartal çimekleri dedi. Şimdi doğal olarak Sultan Nine'nin sözleri şu şekilde dökülüyor dilime. Köknar yapraklarında titreyen şafak, tanrıları uyandırırken doruklarında kutsal sözler seni söyledi bütün insanlara. İlk ateş yüreğinden çalındı güpegündüz. Bir tanrı zulüm üstüne sevgiyi nakışladı. O günden sonra da bütün ölümlere inat, kardelenler hep göğsünde kışladı.
Çok lifli bir düş urganıydı zaman. Her lifine bir söylence yağıyor şimdi. Geyikli türküler çoğalıyor geçitlerinde. Kartal çimeyi krater göllerin söyledi. Gökyüzü kapılarının buz renkli gıcırtılarından duydum. Uçurumlarında ağıtlar yankılanıyor daha. Kuş kanatlarında mevsimler oynaşıyor. Dağ uçlarında bulutlar çözüyor kör düğümleri. Gizemli göğüslerinde ışıltılar kaynaşıyor. Şimdi sizleri Sultan Nine'den alıp bu kez Binboğa Dağları'nın doruklarına Ebegüllü denilen bir kadının sözlerine getirmek istiyorum. yetmiş yaşlarında bir kadın. Doğum sancısından başka hiçbir hastalık geçirmemiş, doğal bir şekilde yaşıyor. Orada Çokak Pınarları denilen çok güzel soğuk sulu pınarlar var. Orayı gezdikten sonra evine geldik. Ben ona ağıt yüzlü kadın diyorum. Dedi ki sokak pınarlarını gezdiniz mi? Suları nasıldı? Ben de sularının çok soğuk olduğunu söyledim. Neden diye sordu. Ben de kayaların dibinden çıkıyor o sular dedim. O yüzden soğuktur. Hayır dedi. O yüzden soğuk değil. Çınarların gölgesinde akıyor. Belki o yüzden soğuktur dedim. Hayır, o yüzden de değildi. Peki neden soğuk oldu suları, suları pınarların dedim de. O pınarlar ay altında her gece yalnız yatarlar oğlum. O yüzden dedi. O yüzden soğuk. Halkımızın köklerine dayanarak seslenmek istiyorum sizlere. Bu analar, bu nineler bir türlü bitmiyor. En sonda geçen yıl doksan altıda on iki kişinin ölüm oruçlarında ve süresiz açlık grevlerindeki o ölüm sürecinde anaların, o anaların yaşadığı o coşkulu acıyı seslenerek sizlere onu anlatarak son vermek istiyorum konuşmama, sözlerime. En çok analar bilir böyle günlerde acıdan ilmik ilmik isyan örmeyi, öfkeyi ölüm sabrıyla nakışlayıp direnişi yüreklere giydirmeyi. En çok analar bilir evlat acısını tel tel alanlara sermeyi. Her gece camlar kırılır düşlerinde, hücreler parçalanır, gözleri sığmaz olur ufuk çizgilerine, sesleri sabır kayalıklarında yankılanır. Her ölümle yeniden kabarır öfkeleri, ölümsüzlük denizlerinde dalgalanır, su savrulur, toprak kavrulur, zulüm boğulur, analar bir kıyamet, bir tufan olur. Kar güneşle sevişir içlerinde, ateş yağmurla güreşir. En çok analar militanlaşır böyle günlerde, ölümün anlamı en çok onlarla değişir. Dostlukla.